Arkadaşlar merhaba. Ee, klozet iç takımının sökümünü göstereceğim size. Fakat bu iç takımı ben internette çok araştırdım. Bir türlü bu iç takımın nasıl söküldüğünü hiç göremedim. Bunu tanıtmamışlar. Öncelikle klozet kapağının şu kısmını döndürerek, vidalıdır burası, çıkartıyoruz. Daha sonra kapağını alıyoruz. Klozet takımını boşaltalım, suyunu. Arkadaşlar bu takım aslında çok basit. Bunda hiç çevirme falan yok. Sadece içerisinde mandal gibi bir kısım var. İki elinizi sokuyorsunuz. Mandallara bastığınız zaman hemen çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Çok basit çıkıyor. Diğerlerini sola ya da sağa döndürüyorsunuz. Tık sesi duyunca çıkıyor. Bu tırnaklı. Şuralar gördüğünüz gibi tırnaklı. Şu tırnakları bastırdığınız zaman da geçiyor. Klozetimiz su damlatıyordu. Contayı değiştirdik. Şimdi yeni contayı takıyoruz. Çok basit gördüğünüz gibi. Yeni contayı takıyoruz arkadaşlar şöyle. Tekrar aynı klozet iç takımının e, çıkarttığımız yere oturtuyoruz. Bastırıyoruz. Bakın tık diye ses duyacaksınız. Olay bu kadar basit. Daha sonra suyumuzu açalım. Bakalım akıtma var mı? Gördüğünüz gibi hiçbir damlama yok. Akıtmıyor. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonra kapağımızı oturtuyoruz yerine. Basma butonunu vidalayarak yerine oturtuyoruz ve olay bitiyor arkadaşlar. Tekrar bakalım suyumuza.
Evet. Gördüğünüz gibi su kesildi. En ufak bir akıntı, damlatma yok. Bu video süresi boyunca klozet iç takımının contasını değiştirdik. Yerine oturttuk ve olay bitti. Videomuz da bitti. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.